Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerimiz. Şu an bir günah keçisi aranıyor. Bir müteahhit, bir mühendis, bu işi yapan, aracı olan, imza atan kişiler aranıyor. Yani suçlu arıyoruz, günahkar arıyoruz. Evet, fil hakika günahı işleyenler, bu vebali aslında yüklenen kişiler müteahhit, mühendis, aracı olan, taşeron olan, imzayı atan, görmezden gelen kişiler kimlerse eşittir. Onlar asıl vebali yüklenen kişilerdir. Bir de bunun ahiret pencerene, penceresine bakacak olursa kıymetli hazirun, binlerce kişi, on binlerce kişi şu an enkazın altında kaldı. Çoluğu var, çocuğu var, evlatları var, annesi var, babası var. Bir umut vardı, bir hayal vardı, bir söz verilmişler vardı. Onlar hayatını yaşayacaktı. Hayal kuruyorlardı. Onların hayalini şimdi bunlar mahvettiler. Şuraya da bir bakış açısı oluşturursak daha güzel olacak. O kişilerin o hale gelmesi nasıl oldu? Yani ben bu demirden çalmazsam, ben bu çimentodan, şu malzemeden çalmazsam kazanamam veyahut da bunlardan çalarsam daha güzel kazanırım alışkanlığını nereden aldılar? Allah'ını, peygamberini, helalı ve haramı öğrenmeden, heh, ben ondan çalırsam bir kere bu kul hakkıdır. Kul hakkı diye bir şey kalmadı şu an, insan hakkına tecavüz edildi. Binlerce, on binlerce kişinin vebalini ne bu dünyada ne de ahirette ödeyemeyecekler kıymetli dinleyenler. Çok ağır bir vebale girdiler şu an. O çimentodan, o betondan ya toz toprak olmuş halde gösteriliyor. Beton mümkün değil. Bir tane oradan e, taş parçası çıkaramazsınız. İki tane filiz demir konmuş diyorlar. Bu mümkünatı yok. Bu bunların hani hakkını, hukukunu kimse, o vefat edenlerin hakkını, hukukunu kimse ödeyemez kıymetli dinleyenler. Özellikle şuraya baskı yapmak istiyorum. Şu anki gençlerimizin konumu da bundan çok farklı olmayacak. Onlar da çalmazsak, onlar da şuradan eksiltmezsek bakış açısına maalesef gidecekler. İster mühendis, ister müteahhit, ister doktor, ister amir, ister memur olsun. Öncesinde hangi mesleği yapacaksa yapsın hiç önemli değil. Ancak o mesleğin aynısı kadar dinini, imanını, helalini, bu çok önemli. Helalini ve haramını en güzel şekilde öğrenmesi lazım ki doktor dediğimiz cana kıymasın, müteahhit dediğimiz insanları, binaları, yaptıkları binaların enkazının altında bırakmasın. Diğer bir taraftan esnafçılık yapan kardeşimiz işçiliğini en güzel yapsın. Kısaca herkes ama herkes helala ve harama dikkat ederekten şuurlu bir Müslüman hassasiyetini kazanmış veyahut da o çocuklara kazandırmış olmamız lazım.